Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün lanet Amerika hemşire almayı durdurdu mu? Neler oluyor? İnsanlar nasıl gelmeye devam ediyor? Süreç artık nasıl işliyor? Eskisi gibi rahat mı? Bu gibi şeylerden bahsedeceğiz. Şu an hazırlanıyorum. Buradaki üniversitenin kampüsü. Oraya ders çalışmaya gideceğim. Şimdi beraber oraya gidip birazcık maillerimize cevap verelim. Ders çalışalım. Şimdi birazcık artık evden çıkalım. iki üç gündür falan evdeyim herhalde. Çok bir şey yaptığım yok. Şimdi diyeceksiniz ki Yeşim, ders çalışmaya neden makyaj yapıyorsun? Neden giyinip böyle gidiyorsun? Çünkü burada genelde bir şey yapacağımız zaman hani böyle Türkiye'de aa, arkadaşlarımla hani kafeye gideyim, aa işte hani kombin yapayım, şunu yapayım, cart curt diyorsunuz ya. Ya burada hiç öyle bir şey yok. Çünkü insanlar pijamalarıyla geliyor. Taytın üstüne sweatshirtle geliyor. Yani her yerde insanlar hani böyle bu şekilde giyiniyorlar. Böyle çok fazla dikkat etmiyorlar. Öyle olunca hani biz de kırk yılın başı dışarı çıktığımızda ha hadi süslenelim, hadi şunu yapalım, bunu yapalım çok olmuyor. Ve ben artık dışarı çıkarken biraz makyaj yapıp hani bak bu, bu bir kombin değil ama hani anladınız mı? <laughs> Pijama giyen insanların yanında bu bir kombin gibi gözüküyor. Neyse. Ben de artık böyle aktiviteleri özlediğim için yalnız başıma dışarı çıkacağım zamanlarda hani böyle makyaj yapıyorum. Modum değişsin. Ne bileyim, güzel belki bir yer görür, fotoğraf çekilirim kendi kendime, selfie falan. Geçen gün dedim mesela ben hani sinemaya en azından işte hani elimi yüzümü düzelteyim, işte botumu şeyimi giyeyim falan gibi gittim. Aha bir gittim, insanlar <laughs> pijamalarını giymiş, battaniyelerini almış gelmişler. Yani insanlar burada o kadar salaş. Şalım bayağı iyi değil mi? Uber Eats Starbucks işbirliği. Ne kadar salak olabilirsem o kadar <laughs> salak oldum. Yani <laughs> Harley'lerimi giyecektim. Hani ama dedim ki hava soğuk değil ve yağmur da yağmıyor. Hava soğuk değil ama yağmur yağıyor. Ve ben ne giydim biliyor musunuz?
Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu video böyle birazcık içimizi döktüğümüz bir video olacak. Videonun başında da dediğim gibi Amerika hemşire alımını durdurdu mu? Bunun üzerine birazcık konuşacağız. Teknik olarak hem evet hem hayır diyebiliriz bu soruya. Bundan bir önceki videoda artık böyle tamamen içimi döktüğüm bir video paylaşmıştım. Kendi sürecimle ilgili ve olan durumla ilgili. Yani Amerika'ya hemşirelerin gelmesi için iki tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi Green Card yöntemiyle Green Card'ını alıp buraya gelme yöntemi ki bu artık hani burada kalıcı olduğunuz anlamına geliyor. Bu yöntem geçici olarak duraklatıldı. Çünkü Covid döneminde çok fazla yapılan hemşire alımı yüzünden şu an aşırı bir yığılma olduğu için bu vize türünü birazcık duraklattılar. Bunun ne kadar süreceğini bilmiyorduk ama bu ay beklenmedik bir ilerleme oldu. Hala aktif değil ama sekiz ay ileriye gitti ki bu beklenilenden daha güzel bir gelişme. O yüzden yaz aylarına doğru büyük bir gelişme olmasını bekliyorlar. Yani umarım olur. Şu an bu vize türüyle insanlar gelemiyor. Alternatif bir yöntem ürettiler. Yani üretmediler aslında. Böyle bir yöntem vardı. H bir B. Bu da geçici çalışma izni sağlayan bir vize türü. Normalde H bir B'yi bir şirket sana sponsor oluyor ve çekilişe katılıyorsun. Her sene yapılan bir çekiliş var. Oradan işte senin başvurun eğer çıkarsa sen sponsorun aracılığıyla bu çalışma iznini alıp Amerika'ya gelebiliyorsun. Ama sağlık sektöründe bu durum böyle değil. Hastaneler non-profit, yani kar amacı gütmeyen kuruluşlar olduğu için bu çekilişe tabi tutulmuyor. Siz H bir B ile alım yapan bir hastane bulup onlar size sponsor olursa hiç çekilişe katılmadan bütün işlemlerinizi işte evraktır, carttır, curttur tamamladıktan sonra üç altı ay içerisinde Amerika'ya gelebiliyorsunuz. Hemşirelerin bu vize türüyle gelmesi çok da kolay değil çünkü şartları daha katı. Bir kere kesinlikle deneyim arıyorlar ki bu en az iki üç yıl bir deneyim, klinik deneyim, yatak başı hemşireliği deneyim arıyorlar ve hastanelerin sadece bachelor degree hemşirelerinin olması gerekiyor. Şimdi Amerika'da associate degree dediğimiz bir degree var. Yanlış bilmiyorsam bu iki yıllık bir degree ve buradan mezun olduktan sonra da hastanelerde hemşire olarak çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Hastanenin bu degree'de bir hemşire çalıştırmaması gerekiyor. Hemşirelerin hepsinin bachelor degree olması gerekiyor ki size sponsorluk sağlayabilsin. Bu da çoğu hastanede pek mümkün değil. Zaten hemşire kıtlığı yaşıyorlar. O yüzden hani ellerinde olan degree'ye çok fazla bakmadan hemşire alımları yapılıyor. Çoğu hastane bu kategoriden elendiği için aslında hastane bulmak o kadar da kolay değil. Yani H bir B güzel bir opsiyon. Çok kısa sürede geliniyor ama dediğim gibi şartları ağır.
Deneyiminizin olması gerekiyor. Hastanenin sadece bachelor degree hemşirelerinin olması gerekiyor. I E L T S ya da TOEFL sınavlarını vermiş olmanız gerekiyor. Çoğu şirket genelde bu dil sınavlarını istiyor. P T E'yi kabul eden eyalet ve hastaneler de var. Ama dediğim gibi bunların sayısı az. O zamanlarda böyle bir bıkkınlık, artık bir buçuk sene oldu buraya geleli ve hiçbir şey yapamamış gibi hissediyorum kendimi. İlk altı ay içerisinde dedim ki ben neler başardım ya. Ben buraya tek başıma geldim. üç dört ay çalıştım. Sonrasında denkliğimi aldım, lisansımı aldım, sınavlarımı geçtim işte. Ha dedim oluyor bir şeyler, olacak çok hızlı. Ondan sonra bu retrogression çıktı ve işte bütün beklediğimiz olaylar yani sürecini bilmediğimiz kadar ertelendi. Biliyorsunuz bir anlaşma yaptığım bir şirket vardı. Artık o da yok. Çünkü deneyimimin olmamasını problem etmiyorlardı ama artık ediyorlar falan. Yani böyle bütün kötü olaylar üst üste geldi. O dönemler benim için çok kötüydü. Çünkü tamamen böyle neyi elime atsam kapanıyordu. Artık böyle ufacık bir umut, ufacık bir ışık olduğunda kendimi hype'layıp hani o olacak, sabret, işte hani güzel şeyler zaman alır ama bir noktada olacak illaki diye kendimi teselli ediyorum. Şu an mesela bu sekiz aylık ilerleme bile bana bir umut kaynağı oldu. Hala priority date'im olmamasına rağmen sekiz ay ileriye atlamış olması bir şeylerin düzeleceği, bir şekilde bana da kapıların açılacağı ümidini verdi. Geçtiğimiz süreçler hiç kolay değil. Özellikle Türkiye'de şu an çalışıyor olup aynı zamanda denklik ve sınavlarla uğraşan insanlar için hiç kolay değil. Tahmin edebiliyorum. Hem ağır koşullarda çalışıp hem bu sınavlara hazırlanmak inanılmaz zor. Aranızda çocuklu olanlar da var. Hani gerçekten size saygı duyuyorum. Bu çalışma düzenini oturtup bir şeyleri başarmanız gerçekten müthiş bir şey. Ki etrafınızda bir sürü olumsuz insan vardır illaki, biliyorum. İşte yapamayacaksın, edemeyeceksin diyen insanlar mutlaka çıkıyor. Ya da sen bir şeyleri başardıktan sonra hani bunu yapmıştın, niye hala buradasın diyenler de var. Onları da çok iyi biliyorum. Ama lütfen kimsenin dediklerine kulak asmayın. Bu süreç illaki bir noktadan sonra tık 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 ilerlemeye gidecek ve o insanlar size bakarken siz çoktan hayallerinize ulaşmış olacaksınız. Lütfen kimsenin söylediği negatif şeylere kulak asmayın. Sadece sürecinize güvenin ve yapmanız gerekenlere odaklanın. Elbet bir noktadan sonra dediğim gibi her şey çorap söküğü gibi gelecektir. Böyle olması gerekiyor. Çünkü hayatta her şey böyle olur. Yani bir noktada her şey tıkanır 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 ama bir noktadan sonra da önünüze bir sürü fırsat çıkar ve başka yöne doğru eğilirsiniz. O yüzden o insanların size saçtığı negatif enerjiyi lütfen almayın. Sürecinizle ilgili çoğu şeyi paylaşmayın. Paylaşmayın. O yüzden İlerlediğiniz her küçük adım sizin içinizde fırtınalar kopartsın ama bunu lütfen dışarıya belli etmeyin. Sevinç paylaştıkça çoğalır derler. Evet, bu doğru ama kesinleşmemiş şeyleri, ihtimalleri insanlarla paylaştıkça onların o enerjisini etrafa yaydığınız için belki de olması gecikiyor. Ben birazcık artık bu yönde düşünmeye başladım. Tamamen sadece kendi sürecinize odaklanın. Şimdi diyeceksiniz ki Yeşim, bunu yapmak çok mu kolay? Sen yapabiliyor musun? Yapamadığım zamanlar illaki oluyor. Dibe vurduğum, böyle ağlamaktan kendimi kırdığım zamanlar oluyor ne zaman olacak diye. Ama sonra diyorum ki benim ağlamam bunların hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bu süreç senin kontrolünde mi? Evetse neler yapabilirsin? Eğer bu süreç senin kontrolünde değilse o zaman neden ağlıyorsun? Bu süreci ilerletebilecek bir gücün yok. O yüzden ağlamanın, zırlamanın da bir faydası yok. Bu kitabı okumuştum. İngilizce. Ve İngilizcesi de gerçekten yalın. Hani eğer zaten sınavlara hazırlanıyorsanız bu seviyede bir İngilizceye sahipsinizdir. Gerçekten böyle etrafınızda pozitif insanları tutmanızın sizin işlerinize nasıl etkisi olduğu ya da etrafınızda negatif insanlar varken sizin işlerinizin nasıl aşağıya doğru çekildiğini anlatan güzel bir kitap. Sevdiğim sözlerin notunu aldım. Eğer siz de hem İngilizcem gelişsin bir şeyler okuyayım hem de böyle beynim açılsın, <laughs> düşünce yapım değişsin derseniz bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Hatta bu kitapta okuduğum, işte bilmediğim kelimeleri, çok hoşuma giden cümleleri de böyle bir deftere yazdım. Şu an mesela ne not almışım diye içini açıp baktım ve dedim ki gerçekten hani bu cümleler beni etkilemiş ve doğruluk payı da var. Toparlayacak olursak süreç hiçbir şekilde kolay değil. Her anlamda yıpratıcı, yıkılmayıp ayakta kalıp bu süreci atlatacağımıza inanıyorum. Bu video böyle hem birazcık dertleşme hem vlog tadında geçti. Söz verdiğim gibi yeni başlayan bir hemşire ne kadar maaş alıyor ve işte burada neler yapabilir vesaire, bunun gibi de bir içerik getireceğim. Şu an bir Christmas havasına girildi. İşte tatiller başladı, hediyeleşmeler, toplaşmalar, kutlamalar falan. O yüzden o içeriği çekmem Christmas sonrasına kalabilir ama lütfen takipte kalın. Şimdi sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.